Bir şey diyeceğim. Senden on beş yaş büyük sevgili mi? beş yaş küçük sevgili mi?
İlla bir şey seçmemiz gerekiyor mu?
Evet.
İkisini de istemiyorum. Bilmiyorum ya. Yaşımdan o kadar büyük bir insanla şey yapmak istemem.
Ben on beş yaşa çok okeyim.
Çok büyük.
Çok çok büyük, enerjik bir on beş yaş büyükse
Aa, dayım gibi yani. Ben zaten çocuk ruhluyum. Kocaman adam olmuş.
ne güzel işte, hayatını kurmuş, artık böyle doymuştur. Ne yapacağını biliyordur, ediyordur.
O kadar biliyordur ki sen ona yetişemezsin. Birlikte oldun. Sonra ileride sen kırk yaşındasın. Adam yani evet elli beş yaşında.
elli beş yaşında. Ya da ben altmış yaşındayım, o yetmiş beş yaşında. Diğeri çocuk, çocuğu ne yapacağım?
Ben yine onu seçiyorum. Neden biliyor musun? Ben enerjiyim. O hiç olmazsa enerjik.
O çok enerjik işte. O şu an daha kıpır kıpır döneminde, ben seninle mi uğraşacağım?
Çok enerjik.
Diğeriyle o dedemle biz otururuz. <laughs> Kahve içeriz, gezeriz.
Ya. <clears throat> Ama şöyle mesela yine zamanı arttır. Diyelim ki kırk beş yaşında olacak, o kırk yaşında olacak. Hiç de bir fark etmez bir şey.
E tamam öyle.
elli beş yaşında olunca elli yaşında olacak.
Ben şu an onunla uğraşamam. Hiçbir şey bilmeyen haliyle uğraşmam yani. Düzgün adam gelsin. Nerede nasıl davranacağını bilsin. Sonrası da Allah kerim yani. Başına bir şey gelmez inşallah benim adamın.
İleriye dönük düşününce bence beş yaş küçük diyorum. İçim mi çürüsün yani? Ben ona sevgili gözüyle bakamam ki.
<laughs> Sana da abi.
Amca, dayı. Dayı gözüyle falan bakarım. Dayım aynı yaşta benim.
Bayılırım valla. O oturaklı adam ya, mis gibi. Yemiş yemeğini kalkmış yani masadan, anladın mı?
Ama kalkmış, gitmiş, bitmiş yani her şey.
Otursun.
Bitmiş.
Bitmedi.
<laughs> Bitemez.
Bitemez.